Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Females made you just a trick me, trick me, trick me, trick me. 'Cause baby girl, you are so easy, baby. The only reason that I came to the night is 'cause I know you were invited. The only reason that this dress is came tight is 'cause I thought that you would like it. I'm only comes for the secret outside. Because I want you to like it. The only reason I came to the night is because I really like you. And I can no longer hide it. Want to wherever you
Herkese selam. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu Vlogmas serimizin yedinci videosu ve gerçekten şaşkınım. Her gün at, her gün video atmak zor. Ee, her videoda bunu söylüyorum ama dün videosu, dünün videosu birazcık geç geldi. Ee, çünkü editini yetiştiremedim. Ee, hatırlıyorum. Neyse, bugün günlerden pazar. Kaç bugün ayın? on beş mi? Bugün ayın on beşi. on beş e, Aralık pazar günü. Bu arada dünkü kıyafetlerimle aynı e, şey, dünküyle aynı kıyafetleri giyiyorum. Sadece altını değiştirdim. Pantolon yerine eşofman giydim. E, gitmem az kaldıkça daha az iş çıksın, işte aynı şeyleri giyeyim falan kafasıyla. Neyse, bugün günlerden pazar olmasına rağmen merkeze geldim. Yani her yer çok erken kapanmasına rağmen. Bunun sebebi birkaç tane işim vardı. İşte Apple'a gitmem gerekiyordu. Çünkü ya çok üzülerekten Apple'ımın, e, ay Apple'ımın demişim, iPad'imin e, şarj aletini e, sanıyorum ki derslikte düşürdüm ve Christmas break olduğu için e, giremiyoruz okula. O yüzden de işimi görmesi açısından almak durumunda kaldım. Baktım Türkiye ile fiyatlarını, burası çok çok daha uygundu. Yani arada neredeyse kaç? beş yüz, beş yüz altı yüz T L fark vardı Türkiye ile.
Evet.
O yüzden dedim Türkiye'ye dönmeden alayım buradan hemen. Ee, yarın da gelemeyeceğim. Yarın pazartesi ama e, yarın sınavım var. Online sınavım var ve iki gündür, üç gündür hiç çalışamadım. Bu gece gidip birazcık onlara bakmam gerekiyor. Ee, birazcık alışveriş yaptık. Şu an gösteremiyorum ama şurada görüyor musunuz? Şurada ikisi bize ait duruyor. Ee, evde gösteririm neler aldığımı. Onun dışında yemek yemeye geldik. Bayağı da canımız ramen istiyordu. Ramen yiyelim dedik. Bizim favori ramencimize geldik buradaki. Shoryu. Ee, öyle. Bu da gazozumuz. Yemeğimizi bekliyoruz. Ben size bir selam vermek istedim. Yorgun musunuz Doğa Bey? Bu surat birazcık yorgun gözüküyor.
Birazcık, birazcık yorgunum.
Pekala.
Şöyle
Yemeğimiz böyle. Biz ikimiz de çok ramen seviyoruz.
E, en son yemek yedik ve sonra direkt eve geldim. Duş aldım. E, yarın sınavım var. Ona çalışmam lazım. Saat de ona geliyor. Hiç de çalışasım yok. Çünkü hani tatile girdik. Christmas tatiline girdik ve bu yüzden hiç çalışmak istemiyorum. Ama neyse. E, duştan sonra hemen bir bakımımı yapacaktım. O yüzden dedim ki madem bu kadar çok soruluyor, merak ediliyor, o zaman ben de paylaşayım nasıl bir rutinim var. Öncelikle şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Geçtiğimiz seneye kadar yüzümde öyle e, çok nadir dönemler dışında hiç sivilce çıkartmadım. E, yani öyle sorunlu bir cildim olmadı. Yani dönem dönem kuru, dönem dönem yağlı bir cildim vardı. Geçen sene böyle işte farklı farklı markalardan bir sürü bir şeyler kullanıyordum. İşte hyaluronik asit, C vitamini, yüzümü yıkıyordum. Yani aklınıza gelecek her şeyi kullanıyordum. Çünkü sırf hani böyle bir şeyler kullanmış olmak için, ama hiçbir şeyi sürekli kullanmıyordum. Hani bir rutinim yoktu. Ardından bütün malzemelerim bitti. Yazın full La Roche-Posay'nin e, güneş kremini kullandım. Ardından e, La Roche-Posay'nin yine aynı şekilde yüz yıkama jelini kullandım ve o bitti. Ondan sonra CeraVe'nin yüz yıkama jelini kullandım. Sonra o da bitti. Ee, sonra işte yeni ürün arayışlarına başladım ve cildim bu dönem Eylül ayında Londra'ya geldiğimde çok kötü oldu. Yani gerçekten çok kötü oldu. Hani bilmiyorum videoda ne kadar gözüküyor. Dönem dönem video çekmediğim zamanlarda çok kötü oldu. Hayatımda hiç çıkartmadığım kadar çok sivilce çıkarttım. Böyle ağrılı büyük büyük sivilcelerim oldu. Cildimde hani mesela şurası kupkuru duruyor, işte burası yağlı. Böyle garip bir hale büründü. Ee, bilmiyorum gözüküyor mu? Sonra ben de dedim ki bu iş böyle olmayacak. Sadece nemlendirici ya da sadece yüz yıkama jeli kullanarak yapabileceğim bir şey yok. Ben bu işi bir ele alayım dedim. Gittim e, mağazaya. Birkaç kişiyle konuştum açıkçası. Problemlerime göre bana birkaç tane ürün verdiler. Şimdi ben size rutinimi anlatayım. Maalesef güneş kremi kullanma alışkanlığım yok. Yani güneş kremim şurada duruyor. Ve burası çok güneşli bir yer olmadığı için kullanmıyorum. Kullanmam gerektiğini biliyorum ama biraz üşeniyorum açıkçası. La Roche-Posay ve CeraVe kullandıktan sonra bu Yves Rocher'in yüz yıkama jeline geçiş yaptım. Ben yani çok uzun süre kullanıyorum böyle ürünleri. O yüzden hani birazcık para vermek çok üzmüyor beni. Ama La Roche-Posay çok pahalıydı. Yani ben dört yüz liraya aldım. on iki aydan on bir on iki ay kadar kullandım. Sonra tekrar alayım dedim. Yani üç katı fiyatı artmıştı. Sonra dedim hani bunu deneyeyim bir de. Şunu, şu an bundan memnunum. üç aydır falan kullanıyorum. Bu kadarını kullanmışım. Bununla sabah kalktığımda ve akşam e, duş alıyorum ben her gün. Duşta mutlaka yüzümü yıkıyorum. Yani makyaj yapmış olayım, yapmamış olayım hiç fark etmez. Mutlaka bununla iki kere günde yüzümü yıkıyorum. Bu arada ben bir dermatolog değilim. Yani önerilerim sadece kendimle alakalı. Yüzümü yıkamadan önce ya bu ya da bu e, makyaj temizleme suyunu kullanıyorum. Hani ikisi de aynı bence, bu sadece C vitaminli.
Nemlendiricim var. O da bu Simple'ın nemlendiricisi, su bazlı. Bu marka Türkiye'de vardı ama sonrasında çekildiler. Daha iki sene falan oldu onlar çekileli. Bilmiyorum, eğer şu e, nemlendiriciden bulursanız bence alın. Çok güzel, yumuşacık bir nemlendirici. Genelde bu benim hani bütün vücuduma kullandığım, çok sevdiğim bir nemlendirici. Çok güzel emiliyor vesaire. Bunu çok seviyorum. Şimdi bunlar böyle sabah yaptığım rutinler. Ama akşam duştan sonra, şimdi size bir önceki videoda bahsetmiştim. Ya bununla ya bununla yıkadıktan ve makyajımı temizledikten sonra yüzümü nemlendiriyorum. Biraz serinletiyorum. Tamamen kurumadan önce aa, niasinamid uyguluyorum. Gördüğünüz bu şekilde uyguladım niasinamidi. E, niasinamidi sanıyorum ki e, bu siyah noktalar için ve lekeler için kullanıyoruz. Bu arada niasinamidi e, ilk önce uygulamak önemliymiş bütün asitlerden önce. Ben böyle anlamıştım. Ardından e, bunu böyle bir beş dakika falan bekletiyorum ki güzelce emilsin. Ve salisilik aside geçiyorum. Niasinamidin üzerine salisilik asit sürülünce çok daha etkili oluyormuş. Ve buradaki böyle nokta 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 yerleri bu sıkıştırıp kapatıyormuş. Ardından salisilik asidi de sürüp yedirdikten sonra hyaluronik asit sürüyorum. Yani serum olarak bu şekilde üç tane serumum var. Bunları kullanıyorum. Ama şöyle, mesela bugün sabah kalktım, niasinamid sürüyorum. Üstüne bir de salisilik asit sürüyorum. Bitti. Nemlendirici yeterli. İşte mesela bugün akşam birkaç gündür böyle güzel bir bakım yapamadım. O yüzden hepsini süreceğim. Ama mesela yarın olduğunda e, belki işte niasinamidi atlarım. Sadece salisilik asit sürüp bir de üstüne hyaluronik asit sürerim. Hani ben böyle kombinasyonlarını değiştiriyorum kendim. Nemlendirici konusu benim için birazcık farklı. Çünkü ben nemlendiricileri çok seviyorum ve cildim dediğim gibi çok kuruyor. E, nemlendirici olarak da şöyle, ya bu serumların üzerine aynı marka olsun diye şöyle bir içerisinde squalen içeren bir e, nemlendirici kullanıyorum. Bu biraz da böyle katı bir nemlendirici. Su bazlıdan daha farklı. Hani nasıl gösterebilirim? Böyle pütür pütür. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın böyle böyle. Hani böyle köpük gibi biraz daha bu. Bu da çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Neyse, elime gelirse onu kullanıyorum. Ya bunu kullanıyorum Ordinary'nin. Hemen uykuya geçeceksem bu Clinique Moisture Surge isimli gece maskesini, overnight maskini kullanıyorum. Ya da bunu kullanıyorum. Yani o Simple'ı kullanmıyorsam. Simple'ı genelde gün içerisinde kullanmayı çok seviyorum. Bunları da daha böyle gece yatarken kullanıyorum. Ya da bu Avène'in kremini kullanıyorum. Cica krem.
Normalde bunun her gün kullanmaya uygun diyor. Sabah akşam kullanabilirsiniz diyor. Ama ben birazcık yağlı ve ağır bir krem olduğunu düşünüyorum bunun. O yüzden iki günde bir, işte üç günde bir falan gece yatarken sürüyorum. Sabah kalktığımda hala yüzüm nemli oluyor. Şu nemlendiricimi de makyajın altına sürmeyi çok seviyorum. Bu da Clinique'in Moisture Surge isimli e, nemlendiricisi. İçerisinde S P F yirmi beş var ve tamamen bir güneş kremi gibi kokuyor. Hani ben bayılıyorum buna. Bildiğiniz o bebekken sürülen e, Nivea güneş kremleri gibi kokuyor. Son olarak da göz altlarıma bu yine Clinique'in, e, yine sanırım bu seri aynı seri. It's All About Eyes isimli e, gözaltı kremini kullanıyorum. Yani güzel nemlendiriyor ama e, vaatlerinin arasında e, siyah halkaları giderir gibi bir şey var. Gideriyor mu emin değilim. Bana şey demişlerdi. Mesela diyelim ki sivilcen çıkıyor. Hemen geceden e, salisilik asidi üzerine sür ve geçecek demişlerdi. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Evet işe yaradı ama şöyle işe yaradı. Kurutmadı sivilceyi. Sivilcenin çıkışını e, azalttı. Yani geciktirdi. Sürdüm ve bakın hani kuru buralarım, hani dağıtacak bir şey yok. Ve böyle yağlı gözüküyor. Aslında yağlı mı gözüküyor yoksa parlak mı gözüküyor? Bilmiyorum. Bakın tam highlighter bölgesi. Sivilcelerimi böyle ama böyle sivilceye ya da şöyle sivilcelere değil. Ucu çıkmış beyaz sivilcelere, sıkılmak üzere bekleyen sivilcelere Starface yapıştırıyorum. Starface Pimple Patch diye geçiyor. Sivilce patch'i. Yani sivilceyi tutuyor, böyle çekiyor. Yıldız şeklinde. Size şöyle göstereyim. Şöyle iki tane çıkıyor içerisinden. Ama kaç tane var? otuz iki tane hyaluronik asitli e, böyle asit şeyler var. Yıldızlar var. Her zaman işe yaramıyor bu arada. Bazen tut, yani altı yedi saat minimum tutmanız gerekiyor. Ben genelde gece yatmadan önce koyuyorum. Sabah kalktığımda kaldırıyorum. Ama bazen canı istemiyorsa orada bırakıyor. Hiçbir etkisi olmuyor. Eğer ekstra bir bakım yapacaksam dediğim gibi e, mutlaka bu Yves Rocher'in Clay Mask değil, kömür maskesi. Kömür maskesini yapıyorum. Çok seviyorum. Bunu yapıyorum. Daha sonrasında yıkıyorum. Yüzüm çok güzel oluyor. Şuradaki her şeyin açıldığını hissediyorum. Ardından şu Freuda mı? Freuda mı? Böyle bir marka. Bilmiyorum. Watsons'tan almıştım. Böyle bunların pedleri var. Tonik pedleri. Ve bunlardan şöyle pedler var, görüyorsunuz. Bunlardan bir tane alıyorum. Bütün yüzümü yıkıyorum. Yani yıkamıyorum. Siliyorum, siliyorum, siliyorum. Sonra bu serumları sürüyorum ve gerçekten yumuşacık, müthiş bir cildim oluyor. Haftada bir iki defa kullanıma uygun. Bunu kullandıktan sonra bununla arasına Pore Strip yapıştırıyorum. Bu da Starface markasına ait. Ee, ama ben burada o marka yok diye bunu aldım. Yoksa BİM'den ya da A yüz bir'den çok güzelini alabilirsiniz. Ben gerçekten buraya getirmiştim ama bitti. Onlar bittiği için de bunu aldım. Böyle yine Starface'in. Bu böyle burun bandı yapıştırıyorsunuz. Sonra çekiyorsunuz. Böyle bütün her şeyi çıkartıyor. Çok güzel oluyor. Hatırlayamadım açıkçası. Şimdi yalan söylemeyeyim. Önce bunu yapıyorum, sonra bunu yapıyorum diye hatırlıyorum. Yalan olmasın. Doğum rutinim bu kadardı.